Şahidi nasıl olsa getirecekler. Bu kadar üzülmen gereksiz.
Biliyorum. Sanki o iki serseri bu işi beceremeyecek gibi geliyor bana.
Onların elinden bir şey kurtulacağını sanmıyorum. Ama o iki serseriyi de kıskanmıyor değilim. Onları düşündüğün kadar beni de düşünsen dünyalar benim olur.
Haklısın. Her şeyi unutmak gerek.
Alo? Kimi istediniz?
Orası Tahir Bey'in evi, yavru.
Yavru anandır. Ne istiyorsun Tahir Bey'den?
Ön sonra seninle yatacağım için 1 milyon lira tazminat.
Onlar galiba. Sesini tanıyorum.
Yalçın mısın, Turan mı?
İkisi birden, anonim şirket kur.
Şahidi. Şahidi buldunuz mu?
Hı. Ya sen? Milyonu hazırladın mı?
Kasayı aç, çantama 1 milyon koy. Adam yanınızda mı?
Mahkemeye mi getirelim?
Hayır. Duruşma 4 saat sonra. Geliyorum ben.
Parayı getirmezsen hava alırsın patron.
Acele et. Bu pis serserileri bekletmek istemem.
Gerçekten verecek misin bu parayı?
Karşılığında kardeşimi alacağım. Çok mu bu para? Hadi bizim çocuklara telefon et, beklesinler.
Al şunu.
İnin aşağı.
Hadi yürü.
Hayatımda sizin gibi pis, aşağılık adamlara rastlamadım.
<laughs> Yazık, şanssızmışsın.
Bu adamı size para verene teslim edeceksiniz, değil mi?
Seni de.
Önemli olan bu adam.
Şahit nerede?
Para nerede?
Olayı gören sensin demek.
Benim. Zora gerek yoktu, şahitliğe kendim gelecektim.
Fena mı? Sayemizde yol parasından kurtuldun. Sayenizde 4 saat sonra kardeşim kurtulacak beyler. O paraları kuruşuna kadar hak ettiniz doğrusu.
Al bakalım komprador.
Bu da ne? Bu bizim meşhur gazeteci değil mi? Biz de mahkemeye gidiyoruz, güzel gazeteci bozuntusu.
Bize para kazandırdın. Komisyon almak hakkın. Şahidi o da istiyordu mahkemeye götürmek için.
Hadi gel bakalım.
Bu pis paraları hak etmek için o şahidi hakimin karşısına götürmeniz gerekirdi. Birkaç reste kağıt parçası için suçsuz bir genci astıracaksınız. Siz değil erkek, insan bile olamazsınız. Şahidi bu hayduda değil, hakime, polise teslim etmeliydiniz. Yoksa adliyenin yolunu bilmiyor musunuz?
Soldan gidilir.
Soldan gidilir.
Soysuz itler! Sizin yüzünüzden masum bir genç asılacak.